Bir zamanlar genç bir sultanın aklına sorular takılmış. Yapmam gereken en önemli şey nedir ve en uygun vakit ne zamandır? Vezirlerinden biri, "İsterseniz bir de Gül Baba'ya danışın," demiş. En sadık adamlarıyla beraber onun bulunduğu yere doğru yola koyulmuş. Eve yaklaştığında bilge kişi toprak kazıyormuş. Sultan ona selam vermiş ve aklına takılanları sormuş. Bilge, sultanı dikkatle dinledikten sonra işini yapmaya devam etmiş. O sırada yaralı bir adam koşarak yanlarına gelmiş. Sultan bütün gece yaralı gençle ilgilenmiş. Sabah olunca yaralı adam, "Beni affedin sultanım, ben intikam almak için sizi öldürmeye azmetmiştim. Buraya kadar takip ettim. Siz ayrılınca muhafızlarınız beni fark ettiler ve yaraladılar. Ama siz hayatımı kurtardınız." Genç sultan hiçbir tepki vermeden adamı dinlemiş. Bilge gülümseyerek genç sultana, "Dün eğer bana yardım etmeden çekip gitseydiniz, şimdi ellerinize sarılan bu kişi belki de sizi öldürmüş olacaktı. İnsan için en önemli vakit, içinde bulunduğu andır."